Amerikan Başkanı Trump gümrük tarifeleriyle yine ortalığı karıştırıyor. Ne söylediği tam belli değil. Pazarlıklar tam gaz devam ediyor. Öte yandan kripto tarafında çok önemli gelişmeler var. Biliyorum, eğer bir altcoin yatırımcısıysanız bunun pek farkında değilsiniz. Size henüz pek yaramadı ama çok önemli gelişmeler var bütün kripto ekosistemiyle ilgili. Ben Bora Özkent. Bugün 8 Temmuz 2025. Amerikan borsalarında ve kriptoda olan bitenleri beraber değerlendireceğiz. Anlatacaklarım elbette bir yatırım tavsiyesi değil. Zaten sadece YouTube'da izlediğiniz birisinden esinlenerek yatırım yapmamalısınız. Mutlaka daha araştırmacı, daha bilgili olmalısınız. Hazırsanız başlıyoruz. Önce borsalardaki performansa bakalım. Dow Jones kırmızı, S&P 500 kırmızı, Nasdaq öyle, küçük hisseler öyle. Küçük hisseler en büyük kaybı yaşadılar. Nasdaq ve Dow Jones'un takip ettiği S&P 500 biraz daha iyi durumdaydı. Bu benim beklediğim düzeltme mi? Geçen hafta bahsetmiştim hatırlarsanız. Pek değil aslında çünkü bugün baktığımızda zaten vadelilerde yine pozitifteyiz. Bu tip düşüşlerin arkasındaki sebeplere hep bakmak gerekiyor. Trump'ın gümrük tarifeleri ise mesele, çok da fazla ciddiye almamak lazım. Sebeplerin üzerine biraz sonra duracağım. Portföyümüz için dün iyi bir gündü nispeten. Piyasadaki düşüşten daha az düştük. Sadece 0.37 geriledik. Portföyümüzü her gün Discord üyeleriyle paylaşıyoruz. Ne aldık, ne sattık, neden yaptık. Uzun vadeli bir portföy bu. Ama yine de tabii daha kısa vadeli bazı işlemler de gerçekleşiyor. Dün portföyümüzün nispeten yüksek performansının sebebi yapay zeka yazılım, uzay ve kuantum devrimi ve batarya devriminde çok iyi performans gösteren hisseler vardı. Onlar portföyü nispeten korudular. Portföyümüzün yıl başından beri getirisi %23.38. S&P 500 aynı dönemde 7.95 getirdi. Nasdaq 112.12. İkisinde çok çok üstüne performanslarımız var. S&P'nin 3, Nasdaq'ın da 2 kat üstündeyiz aşağı yukarı. Siz de portföyümdeki gelişmeleri merak ediyorsanız şirketleri inceliyoruz, analiz ediyoruz. Her gün piyasalara sizlerle pek paylaşmadığım bazı detayları da anlatarak bakıyoruz. Zaman zaman canlı yayınlar da yapıyoruz. Gelin YouTube katılda Discord seviyesini seçin. Bu arada Discord'dan da korkmayın. Bir Discord'a zaten gelip VPN'le bağlanabiliyorsunuz. Türkiye'de bir dert yok. Artı videoları YouTube'da da paylaşıyoruz. Yani Discord üyesi olmasanız bile günlük piyasa analizi ve strateji videosunu kolayca izleyebilirsiniz. O herkese açık ve zaten işin büyük bölümü o videoda dönüyor. Hemen bu videodan sonra o videonun çekimine başlıyorum. S&P 500'ün grafiği olumlu. Dün şöyle bir boşluk aldı gibi gözüküyor. Pek bir sıkıntımız yok. Hala all time high seviyeleri koruyor. Dün işlem hacmi biraz yüksekçeydi. Nasdaq'a baktığımızda orada da durum aynı. Şu boşluğu alıp geldi. Tam da boşluk öncesi seviyeden kapanışını yaptı. Yani basit bir teknik düzeltme gibi gözüküyor Trump'ı bahane ederek. Öte yandan Nasdaq'ın en büyük ETF'i olan QQQ bence çok olumlu gidiyor. Bakın burada dev bir fincan kulp yaptı. Fincan kulplar ileriye yönelik hızlı büyüme işareti olabilirler. Fincan formasyonu oluştuğunda 540'lardan 402'ye inmişti. Şu anda 550'de. Yani teknik olarak baktığımızda genelde bu fincanın orta noktasına kadar olan düşüş kadar yukarı gidiş bekleriz.
540'tan 402'yi çıkarın, işte 140 kalır, arası böldüğünüzde 70 eder. Demek ki şuradan bir 70 puan daha yukarı gitmek mümkün. 610 puanı görebiliriz QQQ'da. Ben bu teknik analiz meselesine her zaman tedbirle bakıyorum ama fincan ve kulp sevdiklerimden bir tanesi teknik formasyonlarda. Bakın burada da daha önce oluşan bir fincan kulpu görüyorsunuz. 502'den 423'e gerilemiş. Daha sonra fincan kulpunu yapıp yürümüş nereye kadar? 539'a kadar neredeyse kesintisiz yürümüş. Aşağı yukarı aynı format orada da çalışmış. QQQ ile ilgili başka önemli bir mesele de böyle biraz vadeyi uzattığımızda MACD'de yaşanan dönüşüm. MACD sevdiğim nadir indikatörlerden vadeyi uzattığınızda, kısa vadede pek işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Burada görüyorsunuz MACD şu mavi çizgi yukarı doğru kıvrılmış. Böylece 2025'in başına yaşanan bütün o sıkıntıları telafi etmiş gözüküyor. MACD'ye baktığımızda bu tip yukarı kıvrılmalardan sonra uzunca ralliler yaşanıyor genelde. O yüzden olumluya benziyor buradan da. Elbette sadece tekniğe bakarak yatırım yapılmaz ama yani QQQ'da performans olumlu gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde de. Tabii bu yarın düşmez anlamına gelmiyor. Kısa vadeden ben bahsetmiyorum. Burada 6 ay 1 yılda baktığımızda yukarı yönde gidiş ihtimali aşağı doğru gitme ihtimali fazla gibi geliyor bana. Geçen hafta yatırım yaptım ilk defa biliyorsunuz Ethereum'a. Orada da gelişmeler enteresan. Yine uzun vadeli baktığımızda MACD'ye böyle bir o aşağı doğru düşüşün gittiğini görüyoruz. Şu mavi çizgi, şu hardal rengi çizgiyi yukarı doğru kırarsa işler Ethereum için daha olumlu hale gelecektir. Geçen hafta önemli bir Wall Street yatırımcısı olan Tom Lee'nin Ethereum'a hızlı bir giriş yaptığından bahsetmiştim hatırlarsanız. Bugün bakıyorum sosyal medyada Ethereum'la ilgili olumlu konuşanların sayısı olumsuz konuşanlardan daha hızlı şekilde artıyor. Özellikle büyük Amerikalı fonlarda bunu yapıyorlar. Şunu anlamanız lazım. Ben Tom Lee öyle yaptı diye yapmıyorum sadece. Tom Lee benim için bir sembol. Wall Street'in büyük paranın nereye doğru yöneleceği konusunda bir işaret fişeği benim gözümde. O çerçevede Ethereum için olumlu olabilir gibi geliyor bana. Tabii yanılabilirim. Ama şu uzun vadeli MACD'nin yukarı doğru böyle hafif kafayı kıvırmaya başlaması da burada iyi bir baz oluştuğunu gösteriyor bana. Ben önümüzdeki günlerde alımlara devam edeceğim. Birisi sormuş bana, ya hocam ne demek almaya başlıyorum diye. All in yapmıyor musunuz bir anda? Asla yapmıyorum. Ben bir trader değilim. Ben uzun yönde bir yukarı doğru kıvrım görüyorsam, bu teknik olarak olabilir, temel olarak olabilir ki Ethereum'da ikisi birden birlikte çalışıyor şu anda. O zaman pozisyon inşa etmeye başlıyorum. Çünkü günlük fiyat hareketlerine etkilenmek istemiyorum. Önümüzdeki bir ay boyunca Ethereum pozisyonumu adım adım inşa edeceğim. Yapacağım şey bu. Benim acelem yok. Ethereum'un burada bir yukarı doğru gitme ihtimali teknik olarak da yüksek gibi gözüküyor. Donald Trump dün ne dedi? Donald Trump yine tehditler savurdu. Önce hafta sonu biliyorsunuz 9 Temmuz'da gümrük tarifelerinin vadesi doluyordu uzatmanın. Onu ertelediler 1 Ağustos'a. Böyle bir rahatladık ama dün çıktı tehditler savurdu. İşte dediğimi yapın yoksa çok fena yaparım ha falan dedi. Güney Kore'ye ve Japonya. Japonyalar onlara ters cevap verdiler. İşte Avrupa'yla uzlaşıyorlar gibi bilmiyorum. Yani İtiş kakış devam ediyor ama yani piyasanın bu işleri çok ciddiye aldığını düşünmüyorum. Neden aldığını düşünmüyorum? Çünkü borsalardaki gelişmelere bakıyorum. Bu All Country World MSCI Stock Price, yani bütün dünya hisse senetlerini içeren bir endeks bu. Ve bu endeksin yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Hem Amerikan doları bazında yukarı gidiyor hem de lokal kendi kurlarının ortalaması bazında yukarı gidiyor. Bu ne anlama geliyor? Piyasalar pek de ciddiye almıyorlar. Çünkü gümrük tarifeleri o ilk çıktığı haliyle hakikaten geçerli kazansaydı dünya büyük bir ne bileyim resesyona, depresyona, her şeye girebilirdi. Piyasa onu pek takmıyor gibi gözüküyor. Yine işte süre uzatıldı. O süreç boyunca pazarlıklar devam edecek gibi. Ben de fazla ciddiye almıyorum açıkçası. Kripto tarafında çok önemli gelişmeler oluyor bu arada. Bu da yeni bir önemli gelişme. Kriptoyu çok canlandıracak bir gelişme. Biliyorsunuz bir süredir stable coinler üzerinde duruyorum burada. Amerikan hazinesinin stable coinleri neden desteklediğini, stable coinlerin aslında arka planda Amerikan dolarına ve hazine kağıdı müşteri olduklarını anlatıyorum. Şimdi enteresan bir gelişme daha var. Amerikan hazine kağıtlarını da direkt tokenize ediyorlar. Bu ne demek? Amerikan hazine kağıdını bir kripto gibi, öyle söyleyeyim, token olarak alabiliyorsunuz kripto pazarlarında ve çok hızlı büyüyor burası. Yani baktığımızda mesela son bir aydaki büyüme %80'i bulmuş ve 7.4 milyar dolara ulaşmış seviye. McKinsey'in yaptığı bir araştırma bunun 2 trilyon dolara kadar yükselebileceğini ortaya koyuyor. Yani artık pek çok insan hazine kağıtlarını kripto gibi alabiliyor. Neden kullanıyorlar bunu? Mesela kredi kullanmak için teminat olarak çok kullanıyorlar böyle tokenları. Çünkü sonuçta arkasında hazine kağıdı var. Bazı stablecoin üreticileri stablecoin'lerin arkasına gidip hazine kağıdı almak yerine bunu alıyorlar. Çünkü bunların işlemleri daha düşük maliyetli oluyor. Daha hızlı nakite dönebiliyorsunuz. Burada da enteresan bir gelişme var. Yani kripto aslında o durgunluğu üzerinden attı Trump'la beraber. Fiyat olarak sizin altcoin'inizi atmamış olabilir. Ben genelde kriptoların teknolojik gelişimi ve kullanılması olarak bakıyorum meseleye. Burada da hazine kağıtları gibi bir dev pazarın tokenize edilmesi de çok önemli bir gelişim. Amerika'nın hazine kağıtlarına dayalı para fonlarında toplam 7 trilyon dolar civarında servet var. Şu anda birikmiş varlık var. 2 trilyon dolar buradan ek gelebilir deniyor. Bu tokenization sayesinde. Amerikan hükümeti bunu çok destekliyor tabii. Niye? Çünkü kendi hazine kağıtlarını satıyor. Bunlar bence kripto için olumlu gelişmeler. Ama kripto yatırım yapmanın tek yolu altcoin'lerle boğuşmak olmayabilir. Binlerce, on binlerce altcoin var. Çoğu gerçekten çöp hala. Altcoin yerine hisse senetleri düşünebilirsiniz. Pek çok artık doğrudan doğruya kripto fiyatlarına etkilenen ama kripto kadar sert hareket etmeyen ETF'ler var, hisse senetleri var. Doğrudan doğruya hazinesinde kripto tutanlar mı istersiniz? Kripto ile ilgili teknoloji geliştirenler, piyasa geliştirenler. Yani bir sürü şu anda oyun var oynanabilecek. O yüzden bence eğer bir altcoin yatırımcısıysanız Amerikan borsalarına biraz daha bakmanıza fayda var. Orada yeni bir dünya açılıyor. Hem kripto ile ilişkili hem de kripto kadar büyük riskler taşımayabiliyor. Bir göz atmanızda fayda var diye düşünüyorum. Ben zaman zaman Discord üyeleri paylaşıyorum. Borsalar pahalı mı? Biliyorsunuz hep konuşulan meseleler. Fundstrat'ın bir analizi var yeni. Hani bu Tom Lee var ya, demin bahsettiğim Tom Lee, onun şirketi Fundstrat. Onu size paylaşıyorum. Enteresan bir veri var burada.
Diyor ki Tom Lee, ya diyor son yıllarda borsalar o kadar çok şey atlattılar ki bakın 2020 Covid, bunları hep unutmuş durumdayız şu anda. Covid'den sonra tedarik zinciri sıkıntıları, daha sonra enflasyonun yükselmesi, Fed'in tarihi hızlı faiz yükseltmeleri, daha sonra Nisan 2025'te Trump'ın gümrük tarifeleri, İran Savaşı Haziran 2025'te, arada başka olaylar da var bu arada. Bütün bunlara rağmen borsanın ileriye yönelik fiyat kazanç çarpanı 21'e gelmiş durumda. Oysa bütün bunlar başlamadan önce 19,5'tu. Şu anda Amerika'nın şirketlerinin çok daha kuvvetli şirketler olduğunu görüyoruz. Amerikan ekonomisi çok daha kuvvetli bir ekonomi olduğunu görüyoruz. O yüzden diyor Tom Lee, ben buradan daha yukarı yön beklerim. Çünkü bu şirketler ve Amerikan ekonomisi bütün bu streslere karşın rüştünü ispatladı, yoluna devam ediyor diyor. Tartışılabilir. Yani biraz fazla iyimserdir Tom Lee bazen. Ama hakikaten enteresan bir görüş. Bu arada S&P 500'ün eşit ağırlıklısına baktığımızda fiyat kazanç oranı 16 gibi gözüküyor. O Covid öncesi dönemin gerisinde. Yani tekrar söylüyorum, Amerikan piyasaları ucuz değiller ama öyle dev bir balon yok ortalıkta. Balon olan şirketler var ama ona dikkat etmekte fayda görüyorum. Amerikan borsalarına neden yatırım yapıyorum? Neden Amerika'yı tercih ediyorum? Bir kere sadece Amerika yok benim portföyümde. Mesela şu an Latin Amerika'da ilgimi çekiyor. Yani illa ABD değil. Yılın başında Avrupa vardı portföyde ciddi şekilde. Kişisel portföyümde bir miktar Türkiye'de taşıyorum. Ama Amerikan borsasının dünyanın geneline göre acayip bir performansı var. Bakın burada 1995'ten beri şu kırmızı çizgi Amerikan borsadaki gelişimi gösteriyor. Lacivert çizgi Avrupa borsalarını, alttaki yeşil çizgi ise Japonya borsasını. Evet, Amerikan borsaları bu yıl biraz sıkıntılı başladılar. İşte Avrupa ve Japonya azıcık orada bir tepki verdi. Özellikle Avrupa para da bollaştığı için. Ama Amerikan borsaları hala benim gözümde çok önemli bir yer. Çünkü şöyle giden bir borsada para kazanmak gerçekten çok zor. Çok doğru hisse seçmeniz lazım. O yüzden böyle gidiyorsa borsa, yani endeks fonu bile alsanız para kazanmanız mümkün. Bu hafta Amerika'da veri akışı biraz kısıtlı. Gümrük tarifelerinin geyiğin dışında çok önemli veri akışımız yok. O yüzden veri akışlarına pek bakmıyoruz. Sevgiler, saygılar. Yarın yine inşallah 12.30'da görüşmek üzere.